Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. Bulutlar yarime selam söyleyin, kavuşma günümüz yakınmış deyin. Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. Gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Başladım. Evet. Evet, başlıyoruz. Hadi bakayım. Burada mıyız gençler? Burada mıyız? Traderların keyfi yerinde yine maşallah. Kader bize de güler, güler inşallah, değil mi? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, başlıyoruz hadi bakayım. Başka bıkan var mı arkadaşlar? Piyasaya artık pesupanallah diyen var mı başka? Evet, Bitcoin'in suyu çıktı kral demiş. Kesinlikle öyle. Evet, başlıyoruz. Başlıyoruz. Yepyeni bir canlı yayın videosuna karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün sıfır dört on iki iki bin yirmi iki tarihli yayınımızı sizlere selam vererek başlatıyorum. Üzerine alan herkese selamun aleyküm diyorum ve yayınımıza başlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi kimler buradaymış bakalım. İyi yayınlar, arka planda kırmızı led yanıyor. Düşüş mü var demiş. Hissettirmedi mi? Bak şimdi. Müdür bak bak bak. Saatlikte ne oluyor? Düşen trend kırıldı, destekteyiz. Bugün ya rezil olacağız ya vezir olacağız herhalde. Değil mi? Takibini yapacağız bugün. Ve aleyküm selam, hoş bulduk demiş. Güzel. <clears throat> Burada sıfır üç on iki halen demiş. <laughs> Evet, şu like'larınızı bir çıkarın arkadaşlar cebinizden. Herkes bir like'ını çıkartsın bakayım. Başlayacağız şimdi. Hocam acil AVAX bakar mısınız? Ne oldu, hayırdır? Hocam selam Hollanda. Alkmaar'dan selamlar demiş. Aleyküm selam. Hollanda'nın para birimi neydi arkadaşlar? Bir bağış yap da bilelim ya. Biz bilmiyoruz Hollanda'nın para birimini. Avrupalı arkadaşlar. Çok süpersiniz. Hızlı düşer de hızlı hızlı alırız demiş. Avro öyle mi? Bir yolla bakayım ya, ben inanmıyorum avro olduğuna. Bir <laughs> Şaka yapıyorum. Hanımlar beyler, değerli moderatör arkadaşlar, kanalın ruhu sevgili profesör yayınlar demiş. Maşallah maşallah maşallah. Muharrem hoş geldin. Teşekkür ederim. Avro. Euro değil, avro.
Evet, bugün bugün yayınımızın bir konuğu var arkadaşlar. Birazdan kendisini alacağım. Buğra kardeşimiz bugün bizimle beraber. Buğra kardeşimiz. Çok manyak bir platform olan Veles'i bize tanıtacak. Ee, ben kendisinden dinledim. Kendisinden dinledim. Mükemmel bir proje. Kendi botunu oluşturuyorsun. Tamamen güvenli. Birazdan ona da değineceğiz. Önce biraz önce biraz beklememiz lazım. Toplanmamız lazım. Hocam kahvemizi aldık yine Zehri Boy'la demiş. Zehri Boy'a selamlarımızı iletiyoruz. İsmet Bey teşekkür ederim. İsmet Bey de geldiğine göre Türkiye Avro Birliği Teşkilatı kurulmuştur. Başka yok mu? Nerede? Gurbet kuşu nerede? Avro Birliği yok bugün. Eksiyiz bugün. Bugün bir eksiyiz. Nerede? Başka var mı Avrocu? Başka kim var? Evet, trend kırılımı geliyor arkadaşlar. Başlayacağız birazdan, bekleyin. Heh, gurbet kuşu da burada. Tamam. Yanni Hoca'yla da aylık yayın isteriz, tadından yenmiyor demiş. Tabii ki, neden olmasın. Hocam Güney Afrika Cape Town'dan selamlar <laughs> demiş. Se Aleyküm selam. Buradan tüm Senegal'e de sevgilerimizi iletiyoruz. Manipüle Batu burada demiş. Hoş geldin. Deniz Hanım teşekkür ederim. Sen varsan her şey tamam başkan demiş. Adamın dibisin. Hocam ev fiyatları ne olur yılbaşından sonra? Bilmiyorum. Ben de buradayım. Selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam Emre Bey, hoş geldiniz. Urfa'dan selamlar hocam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Kürşat yarın akşamı bekle. Belki öğleye kadar biraz yükselir ama öğleden sonra tufan demiş. İyi geceler, iyi yayınlar hocam. Kolay gelsin demiş. Serdar Akın hoş geldin. Teşekkür ederim. Gurbet Kuşu kolay gelsin. Rafık iyi yayınlar. Selamlar dostlar demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Papua Yeni Gine'den selamlar demiş Sinan Ay Yıldızı. Tüm Papua gençliğe ve ee, neydi o? Papua Demir Çelik Spor'a selamlar. Papualılar bizim başımızın tacıdır yani. Bana altı yüz dakika ödül ver başkan demiş. Hemen Hüseyin Aydın'a bir altı yüz dakika ödül yollayalım. Hocam Sivas Uçukköy'den selamlar demiş. Aleykümselam. Sen V P N mi kullanıyorsun lan? iki dakikada bir bana farklı konumlardan selam gönderiyorsun. He? V P N mi kullanıyorsun? Biraz toplanmamız lazım. Like'larınızı cebinizden çıkarın. Başlayacağız birazdan. Hadi bakayım. Suriye'den selamlar demiş. Aleykümselam. Suriye Suriye bizimdir. Bizim kalacak. Adam V P N botu gibi. Bir Sivas'tan selam veriyor, bir Papua'dan, bir Afrika'dan. Kral bu B G B iyi dayanıyor demiş. E hayırdır, biz verdik değil mi? Boşuna mı? Ya sağlam proje. Evet Erdal selam demiş. Aleykümselam Erdal Bey'e. E Y T Erdal. Emeklilikte yaşa takılan Erdal herhalde. E Y T.
K S K'dan selamlar. Oğlum ne oldu? Hayırdır siz bugün ne içtiniz arkadaşlar? İki gün bıraktık sizi, ne olmuş size böyle? Maksat muhabbet olsun, like'lıyorum demiş. Teşekkür ederim. Hocam like'ımı attım, ben de buradayım demiş. Memiş Şahin hoş geldin. İzmir'den selamlar. Luncuyuz demiş. Luna C C'yiz demiş. Yani Luna klasikçiyiz. Göreceğim Luna klasikçileri. Göreceğim. Evet başlayalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Like'lar çok cılız. Bugün yüz elli like gelsin öyle başlayalım hadi. Çok değerli bir konuk alacağız birazdan. Prof balıkçı dükkanını ne zaman açacaksınız demiş. Ne alakası var lan? Sen nereden biliyorsun? Bugün, bugün onu konuştuk biliyor musun? Bugün onu konuştuk. Açalım mı dedik ya. Değil mi? Bak görüyor musun? Bugün, bugün onu konuştuk ya. Bir tane dükkan açalım mı diye. Selam profesör, bu Bitcoin ne olacak? on iki K gelir mi? Alım yapacağım demiş. Bekleyeceğiz. Gelmesini bekleyeceğiz. Tahran'dan selam ederim demiş. Aleyküm selam. Tahran'a selam olsun. Bugün konum bildirme yeri demiş. Aynen. Ne olmuş? Tabak mı kırılmış? Ne tabağı? yirmi altı dolarlık on beş x dört gündür on altı bin dokuz yüz short açtım. Lig on altı bin dokuz yüz elli lig seviyem halen bekliyorum demiş. Silivri'den selam. Aleykümselam. Halkalı'dan selam demiş. Aleykümselam. Hocam kasa kasa altcoin var. Hangisine bakarsanız uyar demiş. Tamam. Evet şimdi sizler ısrarla like atmıyorsunuz. Ben de ben de siz ısrarla sorduğunuz zaman ısrarla cevap vermeyeceğim. O zaman karşılıklı bir şeyimiz olacak. Hocam A P T bakar mısın? Short'a tersteyim. beş dolar altına salabilir mi? Bakacağız. Evet. Şimdi fazla zaman kaybetmeden böyle berbat piyasalarda işinize yarayacak olan bir platformdan bahsetmek istiyorum. Sponsorlu bir içerik değil. Tamamen ee, Buğra arkadaşımızın bana gösterdiği, hocam şuna bir bak, ne diyorsun, İşimize gelir mi dediği ve bizim de platformu takip ettiğimiz ve ee, sizlere de aktarmamın hissettiriyor. Yani diyorum ki aktarayım mı bunları, aktarmayayım mı? Sonra aktaralım dedik bugün. Ama bize bunu Buğra anlatacak. Ben tam hakim değilim şimdi. Buğra'yı arayacağız. Ee, Google Meet, Google Meet üzerinden arayacağız. Şimdi kendisini bağlayacağız arkadaşlar. Bir saniyenizi alıyorum. Evet. Ses bir iki, ses kontrol. Evet ben bağlandım. Bakalım Buğra gelecek mi? Şey vardı, Sinan Çetin'in programı vardı. Heh, geldi.
Alo, sesim geliyor mu?
Alo, alo, merhabalar. <clears throat>
Merhaba Buğra, nasılsın kardeşim?
İyiyim hocam, sizleri sormalı.
Teşekkür ederim. Senden bahsettim biraz da, müsaitsin değil mi?
Müsaitim, müsaitim. Bir sıkıntı yok zaten, bekliyordum yayını.
He, güzel.
Takip ediyordum.
Şimdi e, yayını mı izliyordun?
Evet, evet.
Ha, sevindim. Şimdi şöyle bir şey var. Bu arada bir like at bize ya. Hazır. Like attın mı?
Attım attım, çok çok attım.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Bu Veles'e baktık ya seninle beraber.
Evet, doğru.
Ben dedim ki bugün şey yapalım, zaten sana da söyledik, bugün yayında anlatalım diye arkadaşlara. Muhakkak herkesin işine gelecek bir şey bu. Ne diyorsun, bunu anlatabilir misin bize? Destek olabilir misin?
Kesinlikle. E, zaten e, şirketin bir çalışanıyım ben. Hani bunu yapmak bir görev <laughs> aslında. Bir yandan e, başlayabiliriz istersen. Ben ekran paylaşabilirim.
Olur.
Gösterebilirim. Tabii.
Ses, ses yankılıymış. Ee, bir saniye şöyle yapalım o zaman. Ee, ben şuradan sesi kısacağım, kendi sesimi. Şöyle. Ee, Buğracığım konuşabilir misin tekrar?
Ses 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 ses.
Tamam, şimdi problem kalmamıştır muhtemelen.
Tamam. Ben paylaşıyorum o zaman ekranı.
Heh. Tamam, ekran paylaşırsan çok iyi olur. Ben de arkadaşlara gösteririm.
Tamam. Şu anda herhalde ekranım gözüküyordur yani.
Heh. Bir saniye. Evet, şu anda geldi.
Şimdi öncelikle bir platformumuzu tanıyalım. Ee,
Önce şunu söyleyeyim mi? Öncelikle bir e, lafını kestim, kusura bakma. Arkadaşlar çok mantıklı bir şey. Bunu mutlaka bir girin bakın yani, tamam mı? Şey yapmayın. E, sadece lafta kalmasın. Ses iyi değil ve çok yankılı demiş.
yani
Ses kısık yankılı. Nasıl yankılı ya? O zaman şöyle yapalım. E, muhtemelen Buğra'dan şey geliyor. E, Buğra yayın, yayın açık mı şu anda benimle konuşurken?
hayır hayır, kapalı, her şeyi kapattım aslında.
Öyle mi? Ses yok diyor da arkadaşlar. Konuşabilir misin tekrar?
Ses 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 ses. Yani ben de şu anda her şey
Ses geliyor mu arkadaşlar?
ben de şu anda her şey normal gözüküyor ama.
Senin sesin hiç gitmiyormuş. Ekolu diyorlar.
Hmm.
Ses hiç gelmiyor mu? Ses ekolu mu? Anlamadık ki. O zaman şöyle yapalım. Buradan buradan değil de bir Telegram'dan deneyelim ya da Jitsi'yi deneyelim mi? Geçen de bahsetmiştik ya. Bir Jitsi'yi deneyelim o zaman.
Hı hı, tamam.
Bir saniye. Ben sana link göndereceğim, oradan bakalım.
Ee, tamamdır.
Hayır, geçen buradan konuştuk, baya güzeldi de. <clears throat> Jitsi'den bakalım olacak mı? Heh. Bekleyin arkadaşlar. Manyak bir platform ya. Vallahi bak ben normalde şey yapmam. Ee, hoşuma gitti yani benim de. Fena değil yani. Mutlaka denemeniz lazım. Evet, bekleyin arkadaşlar. Başlayacağız şimdi.
Ne olmuş bu ciddi de değişmiş. Bir Telegram'dan arayalım o zaman ya. Dur bakayım bir saniye. Şöyle. Yok yok geç kalmadınız arkadaşlar. Bekleyin başlayacağız. Heh. Ee, Buğra sesim geliyor mu?
Alo. Evet geliyor.
Tamam arkadaşlar, ses doğru mu düzgün mü? Problem var mı seste?
Ses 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 deneme bir iki.
Şimdi arkadaşa yazarsa anlayacağız.
Tamamdır. Bekliyorum ben de.
Heh, şu an iyi diyorlar, tamam.
Süper. O zaman ben direkt ekran paylaşayım. Hiç vakit kaybetmeyeyim.
Bir ekran paylaşırsam bakalım bir de öyle.
Şu anda geldim ekranım.
Evet geldi.
<laughs> Yayında burada açık. <laughs> Şu anda güzel gözüküyor mu?
Yani çok kötü değil, çok kötü değil ama görünüyor yani.
Seste falan bir
Şeyde değil, kötü de değil yani, iyi görünüyor. Problem yok. İstersen sen de bak. Yayın ekranı açarsan bir yerden.
Yani şuradan direkt görmem lazım. Tamam, iyi diyorlar.
Senin, senin inter- internet biraz zayıf herhalde.
Birazcık ses. Aynen, büyük ihtimalle. O yüzden hiç kapatacağım direkt yayını ben.
Tamam.
Şimdi öncelikle e, şunu söyleyeyim. Veles bir platform. Bizim amacımız aslında, yani Veles'in kuruluş amacı herkese e, borsada işlem açtırmak aslında gibi bir şey. Yani bu işi bilenler de bilmeyenler de kullanabilir. Zaten caz- cazip bir ücretimiz var biliyorsun. Ben sana bahsetmiştim.
Hatta para para ödemesi yok.
E,
Ücretsiz. Kazandığın paradan komisyon alıyorsun.
aynen. Tamam, tamamıyla kardan alıyoruz. O yüzden e, yani insanların ekstra bir hani yatırım yapmasına gerek yok yani. Ve platformda para tutma gibi bir olay yok. Hani sen bana paranı ver, biz sana işte her ay şu kadar para verelim gibisinden bir şey yok.
Evet.
Herhangi bir bot, hani botların herhangi bir merkezi merkezi bir kısmı yok.
Evet, şunu söyleyeyim mi öncelikle?
Merkeziyetsiz tamamen.
Ee, kusura bakma böldüm. Ee, şimdi biraz daha yukarı çıkabilir misin?
Hiç sıkıntı.
Çalıştığı borsaları bir göster bize.
Heh.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar Bybit'i, O K X'i, e, Binance, Gate nokta i o ve Huobi'yi e, resmi olarak çalıştırıyor bu bot. Aslında bot değil bu. Yani şimdi onu anlatayım ben. Sonra esas böyle önemli detayları e, kendisi anlatsın bize.
Hı hı.
Şimdi burası nasıl bir platform biliyor musunuz? Bazı indikatörleri ya da bazı sistemin e, stratejinizi bir araya getirerek, stratejilerinizi bir araya getirerek onlarla oluşturduğunuz bir botla alım satım işlemini otomatik bir şekilde yapan bir platform. İşte biliyorsunuz Binance'da, O K X'te, işte Gate nokta i o'da, Huobi'de, Bybit'te e, A P I yönetimi veriyorsunuz.
Evet.
Para transferi değil. A P I yönetimi veriyorsunuz.
Hı hı.
Bu A P I yönetimiyle birlikte e, bu platform sizin adınıza alsatlar yapıyor. Lan benim sesim, benim sesim iyi.
Aynen. Hatta ben nasıl çalıştığını da böyle buradan ufak bir şekilde görebiliriz. Yani botlar açgözlü değiller. Tamamıyla sizin kendi oluşturduğunuz ayarlardan oluşuyorlar. Zaten bu yüzden hani e, güven kısmında bir sıkıntı yok. Çünkü kendi botunuzu kendiniz oluşturuyorsunuz. Yani herhangi bir ayarı e, mesela diyelim ki hazır bir bot kullanacaksınız. Bizim hazır botlarımız da var yeni başlayanlar için. E, burada mesela böyle bu tarz hazır botlarımız var.
Evet.
Hani ee, mesela bot kullanımında insanların çok düşündüğü şey var. Mesela çok fazla insan kullanırsa bu bot yine hala kar verecek mi gibisinden. Ama burada öyle bir sorunumuz yok. Çünkü kendi botunuzu kendiniz oluşturuyorsunuz. Ve herhangi bir e, yani kimseye bir şeyiniz yok, e, bağlantınız yok. Kendiniz kendi stratejinizi kendiniz oluşturuyorsunuz resmen. Hani borsaya bakacağınıza bot sizin yerinize bakıyor aslında. Ve bizden yani e, ödeme kısmında sadece kazancın yüzde yirmisini alıyorlar ama elli doları geçmemek şartıyla, yani bir ayda en fazla elli dolar alıyoruz.
Ha, onu onu söyleyeyim mi ben? Şimdi e, arkadaşlar şöyle bir şey.
Tabii tabii.
Güven konusunda ben hiçbir problem görmedim. Şahsen ben size bunu öneriyorsam e, emin olun zaten tehlikeli bir şey olsa size önermem. Çok e, böyle tehlikeli şeyler gördük. Hep uzaklaştırdım sizi. Burada para transferi zaten izni yok. Yani siz isteseniz de bu e, platform sizin paranızı alıp da başka bir transfer yerine gönderemez.
Evet.
Öyle bir şey yok. Sadece A P I yönetimiyle trade izni veriyorsunuz.
Tabii tabii.
Trade izni. Yani bu alım satım izni sadece veriyorsunuz. Bu bir. İkincisi sizden para talep etmiyor. Diyor ki ben sana kar elde ettireceğim. Ben sana bunun garantisini veriyorum diyor. Sadece ettiğin kardan yüzde yirmi bana komisyon vereceksin diyor.
Evet.
Ama bu da elli dolara geçmeyecek diyor. Mesela örnek veriyorum. Yüksek bir miktarla işlem yapıyorsunuz. O yine elli dolara geçmeyecek verdiğiniz komisyon. Maksimum elli dolar, yüzde yirmi olarak kazancınızın komisyon olarak yüzde yirmisini alıyor sadece.
Evet. E, hatta
Güvenilmeyecek bir şey yok bu arada. Güvenmeyenler için söylüyorum. Eğer beni tanıyorsanız zaten ben güvenilmeyecek bir şey yok diyorsam e, rahat olabilirsiniz arkadaşlar.
Ya, kesinlikle. Bu arada zaten ben şu anda bayağı e, şeffaf bir şekilde kendi hesabımı göstereceğim. Botların nasıl çalıştığını göstermek istiyorum.
Aynen, sen de yaptığın trade'leri falan gösterir misin bize platformdan?
Ben şimdi direkt bu benim kendi şahsi hesabım. Zaten ismimi, soy ismimi burada görebiliyorsunuz. Bu arada şöyle bir detaya değinmek istiyorum. Bizim ekibimiz e, hani yüzlerini saklamıyorlar. Kesinlikle herkesi görebilirsiniz buradan. Hani burada da ben varım zaten. Tek Türk benim şu anda. <laughs> E, yani buradan herkese ulaşabilirsiniz. Yani bizim böyle işte gizli kapaklı bir şey yapmamız e, mümkün değil. Çünkü zaten biz Dubai'de lisansı olan bir şirketiz. Yani e, direkt Dubai'de Silikon Vadisi'nde lisansımız var. Yani yasal konuda yani yasa dışı bir hiçbir şey yok. Tamamıyla yasal olarak kullanabiliyorsunuz.
Bunun şeyle F T X'le, özür dilerim, bunun F T X'le arasında hiçbir bağ yok arkadaşlar.
E, tabii bu
F T X olayından sonra insanlarda korku oldu diyorsunuz da bu borsa değil. Siz yine anlamadınız ama neyse, en son ben size bunun açıklamasını tam olarak yapacağım.
evet evet.
Buğra anlatsın bize sistemi. Şimdi ben de ondan açıkçası daha tam dinlemedim. Net olarak ben de sizle beraber dinleyeceğim. Aklıma takılan soruları ben de ona soracağım. Belki bunu biz de çalıştırırız yayınlarda.
Tabii.
Ee, olabilir yani, çok basit bir sistemi var anlattığına göre. Yine e, dinleyelim, devam edelim.
Tamamdır. Şimdi şöyle e, önce
Buğra'nın internetinde bir de problem var sanırım. Sesi kesiliyor arada bir.
şu anda nasılım? İyiyim şu anda.
He, şu anda iyi. Şu anda iyi.
Şimdi öncelikle bizim hazır botlarımız var. yedi tane biz hazır bot yaptık. Şu e, Dünya Kupası'ndan dolayı C H Z'yi de ekledik buraya. E, taraftar tokenleri olsun diye.
Evet.
E, şimdi bunlar tamamıyla ben bu işi hiç bilmiyorum. Yani bot kullanmak nedir hiçbir şey bilmiyorum. Direkt e, ben yüz dolarlık bir bot kurmak istiyorum. Arkada para kazansın gibisinden. E, yani güvenilir ayarlara sahip birkaç tane bot hazırladık böyle. Yani botun kurulumu çok basit. Şimdi yani burada benim karımı da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bakın. Yani direkt size gösteriyorum. E, dört Kasım dört Aralık arasında botlarım, yani benim kullandığım toplam botlar dokuz yüz seksen sekiz tane işlem kapatmışlar. Ve üç yüz doksan iki dolar U S D T olarak bana kar yazmışlar ve bunun e, yazdığı karı da buraya görebiliyorsunuz. Bu direkt benim borsa hesabımdaki kar direkt.
üç yüz doksan iki dolar.
Hani aynen direkt bir yani dört Aralık şey dört Kasım'dan dört Aralık'a kadar. Yani bunu e, uzattığımda yani genelde ben şu anda şeyden itibaren kullanıyorum. Ekim'den itibaren, Ekim'in sonundan itibaren kullanıyorum. Ekim'in yirmi sekiz yirmi dokuzundan itibaren onu da gösterebilirim. Bütün istatistikler mevcut zaten. Şimdi benim botlarım burada. Böyle görebiliyorsunuz arkadaşlar ne kadar miktarla çalıştıklarını falan. Benim sürekli yani e, kesin bir bakiyem yok. Ben kendim e, değiştiriyorum. Yani shortlarımı mesela kapattım. Bir tanesi çalışıyor sadece. Mesela bazı botlarım durduruldu şu anda. Hani kendim durdurdum.
E, piyasanın durumuna göre kendim ayarlıyorum bunu. Tabii bunu siz yapmak zorunda değilsiniz. Herkesin kendi stratejisi kendisine aittir. O yüzden hani
Ben şunu söyleyeyim. E, arkadaşlar özür dilerim, burada arada bir kesiyorum, kusura bakma. E, çünkü sor- soru geliyor ya, onlara da anında, anında cevap vermem lazım.
hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Tabii, tabii.
E, şeyde arkadaşlar ben e, bunu kullanacağım. Zaten kullandığımı canlı yayında da, canlı yayınlarda da göreceksiniz. Ben bunu kullanacağım. E, en başta da dediğim gibi yani zaten burada e, sürekli büyüyen bir kitleyiz ve büyürken de sürekli e, aynı insanlarla yola devam, devam eden bir kitleyiz.
Evet.
Beni zaten tanıyorsunuz. Yani ben bunda dediğim gibi bir sıkıntı görmüş olsam zaten burada e, burayı da yayına çağırıp bu sistemi sizlere aktarmam. Faydalanın diye. Piyasa biliyorsunuz çok kötü. E, bu tarz botlar strateji üretip e, çok büyük zararlar etmeden güzel karlar etme, e, elde etmenize olanak sağlıyor.
Evet.
Ben bunu deneyeceğim. Zaten bunu yayınlarda da göreceksiniz.
Evet. Ya şimdi şöyle açıkçası, e, şimdi sürekli karlardan bahsediyoruz. Mesela dört yüz üç dolar karım var. Peki hiç zararım var mı yok mu? Hani böyle bir durum da var yani. Herkes sorabilir haklı bir şekilde. Arkadaşlar bu gördüğünüz dört yüz üç dolar yüzde yüz win rate olmuş bir yüzde, <laughs> yani dört yüz üç dolar. Şimdi inanması biraz zor. Hani ya tabii bu birazcık da kendi oluşturduğunuz stratejiye göre, mesela agresif botlar kullanmanız size mesela sıkıntı yaratabilir. Ben size direkt mesela bot oluşturma ekranından direkt ilerleyelim. Benim zaten burada güvenilir kısım şurada, biz A P I anahtarı oluşturuyoruz. Ve A P I anahtarından zaten kısıtlama veriyoruz yani. Hani direkt A P I yetkisiyle veriyorsunuz bunu. Burada hani yönünüzü seçiyorsunuz. Mesela bizim burada yirmi dört saat boyunca en çok önerilen çiftler var. Burada en çok kar eden, yani long yönünde en çok kar etmiş olan botlar bu parametreleri kullanmışlar. Ama siz mesela bunu seçmek zorunda değilsiniz. Siz mesela gidip buradan alfayı seçip, buradan da U S D T'yi seçip, buraya depozitosunu yazıp yüz dolar öneriliyor. Çünkü birazdan anlatacağım. Birazdan size göstereceğim direkt kendi hesabımda. Hani kaldıraçınızı kendiniz ayarlıyorsunuz. Çapraz mı izole mi kendiniz ayarlıyorsunuz. Mesela burada ticaret modları var. Buradaki asıl kısım hani agresif mi çalıştırmak istiyorsunuz? Tutucu mu? Benim bütün botlarım tutucuda çalışıyor. Hani bu üst üste gelmek kısmında yüz...
Daha az risk.
Efendim?
Daha az risk oluyor tutucu olarak.
Tabii tabii. Yani şimdi burada diyoruz ki fiyat yüzde kırk değiştiğinde benim pozisyonumu koru. Yani yirmi tane emir giriyor. Yani benim paramı yüz dolar verdiysem ben bu bota yirmiye bölerek işlem açıyor. Birazdan göstereceğim onu da.
Evet.
Yani bunu arttırabilirsiniz.
Bak çok
Düşün.
çok güzel bir şey soru geldi.
Evet.
sekiz Kasım'daki düşüşte botlar nasıl bir tepki vermiş diyor arkadaşımız.
Ben göstereyim mi sekiz Kasım'da nasıl bir tepki vermişler?
Hadi bakalım, burada hem botun da şeyini görmüş oluruz.
Bakın, bakın arkadaşlar, bu kadar para kazanmışım ben. <laughs> Direkt açık şekilde.
sekiz Kasım'da daha fazla para kazanmışsın, doğru mu?
Ve sadece longlardan kazandım bu arada. Yani sekiz Kasım'da ben bütün İki, iki tane longum çıktı benim beş yüz dolarlık. <laughs> Bir Ethereum'dan bir Matic'ten kazandım sadece yani açık açık söylüyorum yani.
Şimdi sekiz, sekiz Kasım'daki sekiz Kasım'daki o sıkıntı aslında sana burada fayda sağlamış bot sayesinde, doğru mu?
Zaten burada görünüyor bak. Tabii tabii zaten piyasadaki volatilite ne kadar artıyorsa
Hatta arkadaşlar bakarsanız grafikte en çok sekiz Kasım para kazanmış. sekiz Kasım'da en çok kazanmış.
aynen direkt açık şekilde gösterebilirim ya. Ben direkt buradan mesela seçelim. Mesela Eylül'den itibaren seçelim mesela. Yani Eylül'den itibaren kullanmıyorum da Ekim'in yirmi yedisinden itibaren kullanıyorum aslında ben. Yani yirmi yedi e, şöyle yapalım bir dakika. Bir dakika. Yani uzun vade olsun diye direkt mesela aydan aya mesela ne kadar kazandım sen görüyorsunuz. Yani Ekim'in sonunda kazanmaya başladığım için, açmaya başladığım için çok kâr etmedi. yirmi sekizinde falan açmıştım.
Ama çok iyi ya. Ben bu, bu yayından sonra zaten muhtemelen yayında da e, bahsederiz tekrardan diğer yayınlarda.
Ee,
Zaten ben botu kullanacağım. Yayınlarda da insanlar istiyorsa kullansın. Kimse zorlayamayız da. E, bu en başta söylediğim gibi arkadaşlar bu sponsorlu bir içerik değil.
tabii tabii.
Olsaydı yayının başına sponsorlu içerik diye biz paylaşım yapıyoruz. Etiket koyuyoruz. Bu sponsorlu içerik değil. Bilginiz olsun. Sadece e, ben merak ettim.
Hı hı.
E, buraya ben ulaştım. Sağ olsun o da bana destek verdi. Herhangi bir sponsorlu bir içerik değil yani. Bilginiz olsun. Şimdi şunu söyleyeceğim. E, bir de Cuma günü saat on altı otuzu gösterir misin diyor arkadaşlar. Geçtiğimiz Cuma'yı mı?
Cuma günü saat on altı. Ya şimdi onu nasıl göstereyim ben? Cuma günü <laughs> Cuma günü on dokuz, on dokuz otuz yani.
Tarih, tarihe bakalım mı? Tarihe bakalım dur.
Ya şimdi şöyle. E, bir dakika ben
E, ayın ikisinden bahsediyor. Ayın ikisinden.
bir dakika.
Bir de bu dört yüz doları ne kadarlık bir sermayeyle yaptın diyor arkadaşlar.
Yani altı ayın ikisinde altı dolar kazanmışım.
Ayın ikisinde altı dolara kazanmışsın. E, ne kadarlık üçlü şeyle?
Ya burada her gün ne kadar kazandığımı görebiliyoruz şimdi. Hangi, hangi bottan ne kadar kazandığım da mesela zaten burada gözüküyor mesela. En çok Matic'ten kazanmışım. Matic Long'um yüz on dolar yazmış bana.
Matic'ten.
yüz on U S D T yazmış. E, E T H'm, işte Ethereum'um kırk dolar